Sağlıklı Yaşa programına hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen sorulara cevap vereceğim.
Kalp hastalıkları neden bu kadar yaygın hale geldi?
Günümüzde iki bin elli yılına doğru kalp hastalıkları daha çok artacak. Kalp hastalıkları nelerdir? Kalp krizi, felç, ayak damar hastalıkları, karın aortunda genişleme, kabaca. Şimdi bu hastalıkların en sık sebebi sigara, obezite, şişmanlık yani, şeker hastalığı, uyku apne, kolesterol yüksekliği, yüksek tansiyon. Peki düşünelim. Bu obezite başta olmak üzere bu hastalıklar artıyor mu şu an? Artıyor. Gittikçe de artacak. İşte kalp damarlarımızı tıkayan ve felç olmamıza neden olan hastalıklar başta şeker hastalığı, obezite, uyku apne, sigara kullanımı, sedanter yaşam, az hareket, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği. Bunlar arttıkça bu hastalıklar daha çok olacak ve en önemlisi maalesef bu hastalıkların te- tedavisinde ilaç kullanımı ile ilgili sıkıntılar var. Bunlara dikkat edelim, doktorumuza düzenli gidelim.
Yapmamız gereken etkili kalp koruma yöntemi nedir?
Kalp hastalıklarının en sık sebebi uyku apne, kilolu olmak, obezite, şeker hastalığı, sigara, yüksek tansiyon ve kolesterol ve az hareket demiştik. Şimdi en başta kiloluysak kilo vereceğiz. Diyet uygulayacağız. Kilo verdiğimiz zaman genellikle uyku apnemiz de düzelir. Onun dışında tansiyonumuz geriler, düşer. Yani tansiyon normale gelir. Yüksek, kolesterol varsa geriler, düşer. Ama onun dışında işte şeker hastalığımız varsa doktorumuzun verdiği ilacı düzenli kullanacağız. Yüksek tansiyonumuz varsa doktorun verdiği ilaçları düzenli kullanacağız. Yüksek kolesterol varsa doktorumuzun verdiği ilaçları kullanacağız. Kim ki bu ilaçları kullanmazsa, yanlış anlaşılmaları nedeniyle kullanmazsa ileride kalp damar hastalıkları, kalp krizi, felç daha sık olur. Sigara kullanıyorsak bırakacağız. Günlük sporlarımızı yapacağız. Alkol alımından uzak duracağız. Bunlara dikkat etmemiz durumunda kalp damar hastalıkları en az bu, bu olumsuzlukları yapanlara göre en az yüzde elliye varan oranda azalabilir.
Sessiz seyreden kalp hastalıkları var mı?
Kalp damar hastalıkları maalesef bir özellikle kalp damarında tıkanıklık, yani kalp krizi olayı deprem gibidir. Kalp damar tıkanıklıklarında sessiz kalp dediğimiz olay vardır. Yani damarınızda yüzde doksan ciddi darlık olur ama siz koşarsınız, gezersiniz, efor testiniz bile normal çıkabilir. Ama orada aslında bazı bulgular vardır ama göğüs ağrısı ya da nefes darlığı kendini göstermeyebilir. İlk gösterme şekli maalesef kalp krizi olabilir. Sessiz damar hastalığı olabilir. Bunun için check-up dediğimiz kişiye özel riskleri değerlendirmeniz gerekir. Örneğin yoğun sigara içiyorsanız, şeker hastalığınız varsa, ailenizde kalp damar hastalığı yaygınsa, hiçbir şikayetiniz olmasa da iyi bir doktor kontrolünden geçip Önce kan tahlilleri, yüksek tansiyon, idrar tahlili, şeker durumu ve gerekirse efor testi, sintigrafi ya da koroner B T anjiyo yaptırarak bu sessiz kalp damar hastalıklarını ortaya çıkarmada e, başarılı bir sonuca ulaşabiliriz.
Sessiz seyreden kalp hastalıklarının belirtileri nelerdir?
Kalp hastalıkları sessiz dediğimiz zaman aslında sessiz iskemi ya da sessiz denildiğinde belirti vermeyen, asemptomatik dediğimiz şikayeti olmayan hastaları kastediyoruz. Ama bu kalp hastalıkları ilerlemişse sessiz dediğimiz dönemde dahi bir takım belirtiler olabilir. Mesela son bir iki aydır eski günlere göre erken yoruluyorum diyorsanız ya da tansiyonunuz kontrolden çıktıysa ya da eforla gelen durunca geçen göğsünüzde, midenizde, sırt ya da kolda herhangi bir yerde bir iki dakikalık ağrı varsa bu durumda ya da çarpıntınız varsa bu durumda aslında bir kalp damar hastalığınız haber veriyor olabilir. İncelenmeniz uygun olur.
Ailede kalp hastalığı olan biri risk altında mıdır?
Bir ailede özellikle elli beş altmış yaşın altında, hele hele elli yaşın altında kalp krizi varsa, ani ölüm gerçekleşmişse ya da damarında stent ya da bypass olmuşsa ya da felç geçirmişse ya da aort genişlemesi varsa bu gibi durumlarda o ailenin birinci derece yakınları anne, baba, kardeş bunların incelenmesi gerekir. Bu yani kalp damar hastalıkları, kalp hastalıkları genetik geçişlidir. Erken ellili yaşların altında, elli elli beş yaşın altında varsa diğer bireylerde hiçbir şikayet olmasa dahi çocukluktan itibaren bazıları incelenmesi gerekir. Normal çıksalar bile her beş yılda bir de tekrar etmek gerekir incelenmeyi. Çünkü e, önce normal, yıllar sonra tekrar çıkabilir. E, ta ki çocukluktan tetkik ve incelemeye başlamak gerekir.
Stres kalp sağlığını ne kadar etkiler?
Stres dediğimiz şey tabii ki adrenalindir. Adrenalin tansiyonu yükseltir, nabzı yükseltir. Hem tansiyon hem nabzın yükselmesi durumunda kalbin iş yükü artar. Yani bu organ günde zaten kalp yüz bin kere gevşiyor ve kasılıyor. Eğer siz bu kasılmayı arttırırsanız arabaya yük yüklemek gibi fazla yük veya fazla hız arabayı yorar. Ne oluyor? Strese bağlı yüksek tansiyon, kalp damar tıkanıklıkları, ritim bozuklukları, yüksek tansiyon olabilir. Bunlar da yetmiş seksen yaşında gelecek kalbi elli elli beş yaşında belirti. Yani yirmi yıl olumsuzlukları öne çekebilir. Stresiniz varsa kalp krizi riskiniz artabilir. Yüksek tansiyon, ritim bozukluğu e, gibi şikayetlerinizi öne çıkarabilir belirtileri.
Uyku düzeni kalp sağlığını etkiler mi?
Uyku düzeni bozukluklarında kalp sağlığı etkilenir. Uyku düzeni bozukluklarının en tipik örneği de uyku apnedir. Uyku apne, horlamanız varsa, eşiniz geceleri nefesi duruyor, ölmüş gibi diyorsa kısa kısa ve horlamanız belirginse, özellikle kilonuz belirginse, bazen zayıflarda da olabilir ama bu durumlarda uyku apneniz varsa oksijeniniz gece düşüyor, solunumunuz durduğu için ve bu düşen oksijen vücudu strese sokuyor. Bu strese giren vücut korkunç bir stres olduğu için bu kişilerde gece yükselen tansiyon, gece yükselen nabız atakları ve yıllar içerisinde bu kişilerde gece terlemeleri, gece sık idrara çıkma ve kalp krizi, felç riski artıyor. Bu nedenle uyku apneniz şüpheniz varsa mutlaka kontrol ettirin. Onun dışında uyku apneniz olmasa bile geç yatmalar, geç kalkmalar, bunların hepsi vücudun özellikle kortizon başta olmak üzere stres hormonları ve bir takım uyumlu güzel hormonların salınımını bozuyor. Bu nedenle uykusuzluk stresi dolaylı olarak arttırıyor, hormonal bozukluklara neden oluyor, kan pıhtılaşması daha kolay olabiliyor. Bu nedenle uyku bozukluğu olanlarda yüksek tansiyon, kolesterol değişiklikleri olumsuz yönde, obezite, şişmanlık, diyabetin kötü gidişi e, ve bunların neticesinde kalp krizi, felç ve çarpıntı, kalp yetersizliği riskiniz yıllar içerisinde maalesef artıyor.
Kalp sağlığı için günlük yürüyüş yapılmalı mı?
Kalp sağlığı için mutlaka spor yapılmalı. Spor olağanüstü bir şey ve o, o, o yaklaşık haftada en az beş gün otuz ila kırk beş dakika e, yaklaşık yedi bin beş yüz adım diyoruz ama kişiye özel kalp hızını ayarlayaraktan spor yapılmalı. Spor gerçekten hem şekeri regüle ediyor, düzenliyor, hem kiloyu azaltıyor, hem uyku apneye faydası oluyor, hem yüksek tansiyonda faydası var, düşürüyor ee, ve aynı zamanda kalp damar hastalıklarını geriletiyor, kalp krizi riskini azaltıyor. Ee, olağanüstü bir ilaç gibi düşünün.
Stent, bypass gibi işlemler ne zaman tercih edilmeli?
Kalp damar hastalığınız varsa, yani koroner dediğimiz damarınızda darlık varsa stent ya da bypass bu tedavi yöntemlerinden biridir. Ama şunu unutmayın ki damarınızda bir darlık varsa stent ya da bypass'tan önce tedaviyi, ileride kalp krizini geçirmenizi önleyecek, hayati tehlikeyi önleyecek en önemli şey doğru ilaç kullanmaktır. Yani kolesterol ilaçları, kan sulandırıcılar, spor, varsa diyabet, bunlara sigaranın bırakılması stent bypass kadar önemlidir. Damarınızda ciddi bir darlık varsa bu darlıklar farklı şekilde değerlendirilerek bypass ya da stent doktorunuz tarafından yapılmasına karar verilirse yapılması gerekir. E, ama bazen bypass ve stent doktorlar arasında görüş farklılığı olabilir. Bu dünyanın her yerinde vardır. E, dikkatli değerlendirilmesi lazım. E, Gerekirse bazen ek incelemeler, sintigrafi gibi, kardiyak M R gibi ek incelemeler neticesinde kararlarımız daha da netleşebiliyor.
Kalp pili kimlere takılır?
Kalp pili, eğer ki kalbin bir elektrik sistemi var. Bu elektrik sisteminden uyarı çıkar ve belli yollardan geçerekten kalbin kasılmasını sağlarız. Ve ortalama nabzımızı oluştururuz. İşte nabzımız istirahate altmış yetmiş arasıdır. Herhangi bir stres anında yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırka çıkabilir. Bunlar doğal bir normal seyir arasıdır. Özellikle kalp pili, pilin çeşitleri var çünkü. Bazı insanlarda nabız düşmesine bağlı kalp pili takılır. Yani gözümüzdeki katarak gibi kalbin elektrik sistemi yavaşlar. Yavaşladığı için artık kişinin nabzı kırk ellinin altında gider ve beraberinde bayılma ya da halsiz, bitkin, yorgun olabilir. Bu durumda kişinin nabız düşüklüğü saptanırsa ya da blok dediğimiz bir takım yavaşlamalar olursa kalp pili takılabilir. Ama onun dışında kalp krizi geçirmişseniz ya da farklı sebeplerle kalp kasınız az kasılıyorsa, az kasılan kalplerde de farklı bir pil var. I C D dediğimiz bu pil tabii ritmin bozulması durumunda, hayati tehlike oluşturan durumlarda şok verici özelliği var. Bu pil şok vermek üzere takılıyor ve hayat kurtarıyor. Bir de bazı insanlarda kalplerde elektriksel blok dediğimiz sol dal bloğu ya da sağ dal bloğu olur. Bu bloklarda da yine C R T dediğimiz özel bazı piller var. Kalbin performansını arttırıcı, kalbi normalize edici, kasılma gücünü arttıran piller var. İşte bunlar da takılabilir. Ee, bunu şekilde doktorunuza görüşerek karar verebilirsiniz.
Yüksek tansiyon kalp hastalığına yol açar mı?
Yüksek tansiyon kalp hastalığını açar. Kalp damar hastalıklarını ya, e, yap düşündüğümüzde hangi risk faktörleri var dersek yedi sekiz tane büyük risk faktörü var. Sigara, kolesterol yüksekliği, yüksek tansiyon, diyabet gibi, işte bunlar başkaları da var. Yüksek tansiyon gerçekten kalp damar hastalıklarını kolaylaştırır. Toplumumuzda en az yirmi milyona yakın hipertansiyon hastası var ve bu hastalarımızı ileride bekleyen riskler bir, tansiyon kalp duvarlarını kalınlaştırır ve buna bağlı kalbin esnekliği bozulup kalp yetersizliği gelişebilir. İki, kalbin kulakçığını genişletip atrial fibrilasyon dediğimiz bir ritim bozukluğu yapabilir. Bu da insanların en sık felç olma sebebine yol açıyor. Üç, aort damarınızı genişletebilir, çıkan aortu. Bu da aort diseksiyonu, yırtılma ve hayati tehlikeleri oluşturabilir. Dört, demans hızlanır, beyinde bunama, beyin damarlarında tıkanıklıklar, görme kaybı yapabilir yüksek tansiyon. Aynı zamanda böbrek yetersizliği yapabilir, diyalize kadar gidebilir. Gördüğünüz gibi tansiyon çok sık yan etkileri vardır. Doğru ilacı kullanmak lazım. İlacınıza lütfen kullanın. Çünkü tansiyon belirti vermez. Silent killer, sessiz katil diyoruz. Belirti vermiyor diye hiçbir şey yapmıyor anlamına gelmez. Kötülüklerini yirmi ile yayar. O nedenle tansiyon gerçekten büyük bir risk faktörüdür. İlaçlarımızı kullanmak, tuzu azaltmak, zayıflamak, uyku apne varsa tedavisini etmek çok önemlidir.
Kalp kontrollerine ne sıklıkla gidilmeli?
Kalp kontrollerine ne sıklıkla gidilmeli? Bu altta yatan kalp hastalığınıza göre değişir. Mesela kalp yetersizliğiniz belirginse gerekirse iki üç ayda bir gideceksiniz. Ya da kalp damar tıkanıklığınız varsa her şey yolunda gidiyor, düzeldiyseniz, ilaçla kontrol altındaysanız dört ila altı ayda bir gidilebilir. Onun dışında ritim bozukluğunda da üç ila altı ayda bir gidilebilir. Ama nadir, az, hafif tutulumlu bir takım kapak yetersizliği ya da işte kapak hastalıklarında, ritim bozukluklarında senede bir gitmek de yeterlidir. Ama bazı özellikle genetik geçişli kalp hastalıkları var ki diyelim anne babada kalp yetersizliği elli yaş altında çıkmış. E, bu kişilerin çocukları tarandığında e, on yaşından itibaren taramaya başlasanız her beş yılda bir gitmesi gerekir. Yani on yaşında normal diye, aa benim çocuk tutulmamış, galiba kalp bunda iyi olacak. Hayır, on yaşında çıkmamış olabilir, on beş yaşında çıkacak olabilir, yirmi yaşında çıkacak. Her beş yılda bir baktırmanız gerekir. Ve en önemlisi ailede kalp damar hastalıkları, baba ya da annede elli elli beş yaşın altında kalp krizi varsa çocuklarınızı daha doğum anından itibaren fast food'dan uzak tutun ve bunların her özellikle yirmili yaşlardan sonra her beş yılda bir kan tahlilleriyle kolesterolüne baktırın. Kolesterol yüksekse ona göre bir takım ek ilaçlar verilmesi uygundur.
Sağlıklı bir kalp için hangi yaşta, hangi testler mutlaka yapılmalı?
Eğer e, hiçbir şikayetiniz olmasa bile yoğun sigara içiyorsanız, kilonuz varsa, diyabetiniz varsa, şeker hastalığınız varsa e, açıkçası böyle bir genç bile olsanız yirmi yaşından itibaren en geç yirmi yaşından itibaren kan kolesterol değerlerinize, lipid değerlerinize baktırmanız, tansiyonunuzu ölçtürmeniz, uyku apneniz varsa kontrol ettirmeniz gerekir ve bunlar yüksekse, anormal olan varsa önlem almanız gerekir. Genellikle otuz beş kırklı yaşlardan sonra bu tahlillere ek olarak belirtiniz olmasa dahi doktorunuz bir takım risk ölçeklerine göre bizim doldurduğumuz ve Amerikan ya da Avrupa kardiyolojinin risk ölçekleri var. O risk ölçekleri çok yüksek risk grubundaysanız bazı ek testler istenebiliyor. Mesela karotis darlıkları var, burada plak var mı? İşte koroner B T anjiyo ile kalp damarlarında kalsifikasyon var mı? Bu gibi ek damar bulguları varsa daha agresif tedavi oluyoruz. Mesela o durumlarda kan sulandırıcı asetil salisilik asit veriyoruz. Kolesterol için statin dediğimiz ilaçları başlıyoruz. Bu tür tedavileri veriyoruz. Ee, ama dediğim gibi ek tetkikler de yaşa ve risk yüküne göre de yapılabilir. Sizlerden gelen soruları cevapladık. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkürler.